Kayseri dünyanın dört bir yanından gelen profesyonel sporculara ev sahipliği yapıyor. Erciyes Uluslararası Yol Bisiklet Yarışları'nda Grand Prix Erciyes etabı geride kaldı. Profesyonel bisiklet takımları 140 kilometre uzunluğundaki zorlu parkurda pedal çevirdi. Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayan mücadele Erciyes Kayak Merkezi'nde sona erdi.
Bir Grand Prix'i daha başarıyla tamamladık. Çok şükür Erciyes'imizde toplam bu sene 5 yarışımız var. Yarışımızın ilkini kazasız belasız gerçekleştirdik. Burada çeşitli ülkelerden 35'e yakın yarışçı yarıştı. Çok şükür hepsi de finişe ulaştı.
Zorlu etapta Büyük Britanyalı Seidman Maximilian damalı bayrağı ilk sırada gören isim oldu. Abay Burak ikinci, Kalmuratov Murathan da üçüncü sıraya aldı. Erciyes Uluslararası Yol Bisiklet Yarışları 19 Ağustos'ta tamamlanacak.